Mamdani'nin yaptığı da o. Çarpıcı örnek, da iki örneği vereyim. Birinci örnek, New York'ta meğer bir milyon Müslüman yaşıyormuş. Bunların seçimlere katılma oranı genelde yüzde altı, yüzde yedi civarındaymış. Mamdani bunları sandığa götürdü. E, öte yandan işte bu adam Müslümandır, işte Yahudi düşmanıdır, işte Filistincidir, İsrail'e şöyle diyor, böyle diyor diye birçok laf edildi. E, bir, çok yakınında birlikte çalıştığı bir siyasetçi Müseviydi. İkincisi ve daha önemlisi yüzde kırka varan oranda, yanılmıyorsam yüzde otuz yedi oranında New York kentinde yaşayan Müseviler Mamdani'ye oy verdiler. Niye? Bir kısmı ideolojik olarak da kendini yakın hissetmiş olabilir ama sonuçta onların gündelik hayatlarını ilgilendiren konulara parmak bastı ve bunlarla ilgili bir çözüm üreteceği vaadinde de bulundu ve bunda belli ki ikna edici oldu. O bakımdan bu Bernie Sanders'ın deyimiyle ki destek verdi Mamdani'ye, oligarşiye karşı kazanılmış bir, bir başarı oldu, bir zafer oldu. Başka kentlerde, başka eyaletlerde dediğim gibi yöntemi doğru kullanmayı bilirlerse tekrar etmemesi için de bir neden yok. Çünkü Amerikan toplumunun Trump'tan pek memnun olmadığı bütün kamuoyu yoklamalarında kendisi ne derse desin ortaya çıkıyor. E, desteği yüzde otuz sekize inmiş. İnsanlar hayat pahalılığıyla mücadele ediyorlar.